Location.
Bomba yok mu?
Sizin oraya da sekiz dokuz ekip geldi.
Bomba yok mu?
Geldi.
Yukarıda aşağıda silah var.
Aşağı atla, aşağı atla.
Yukarıda aşağıda silah var Cemal abi.
Ay adam pompalıyla geldi.
Ya
Allah'ım koru beni. Ya
Direkt,
Umutcan, inşallah o
Rabbim pompalı.
direkt yukarıdan pompalıyla mı indi lan?
adam beni düşürmez birader. Pompalıyla indi. Umutcan beni sıkıştırdığı için adam bana ateş etti.
Nerede kardeş bu?
Aha bak burada.
Düşman görüldü.
Oğlum burada adam vardı. Nereye gitti o? Kolum yok şu an.
Onu biliyoruz.
Furkan abi bırakmak zorundaydım.
Birader bak beni sıkıştırma. Benim geleceğim yerlere geliyorsun zaten.
Abi yapacak bir şey yok. Mecburen girdim buraya.
Yapacak bir şey yok öyle mi?
Mecburen girdim buraya. Önümde bırak gördüm.
Bayılma kardeşim. Sen bayılma.
Burhan gel benimle gel.
Basacağım abi, ağrı kesici basıyorum.
Ben geldim abi sen de.
Cemal abi yanında. Şu pencerede adam var.
Düşman görüldü.
İçeri girdi tekrardan.
Ben de aşağı atladım diye aşağı atlıyordum abi.
<laughs> Atlayacağım atlaya aşağı atladım.
Aşağıda adam abi şurada.
Düşman görüldü.
Geliyorum dur. Şarjör değiştiriyorum. Umutcan'ı indirdiler. Bitirdim. Umutcan'ı kaldırın.
Başkan geliyor kaldırın.
<laughs>
İçeri gireceksin mi?
Kim lan?
Abime diyorum, o köşede duruyor ya.
He.
Adamı diyorum oğlum.
Kim bayıldı lan yine?
Lan Umutcan'ı gene aldılar.
Bitirdim ya.
Ha tamam.
Bitirdim, bir şeyi bitirdim.
Cemo Mustafa amcaya bir... Cemo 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 bitireyim adam beni şurada.
Marked a location.
Karşı taraf. Bana geliyor bak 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 bu taraftan geliyor, atlayın alın şunu bir kişi.
Marked a location.
Önümde önümde önümde.
İşaret, işaretin gelmiyor ki bana.
Marked a location.
Abi sen böyle gel. Lan canı çok az lan.
Lan gelin bitireye gelip bize.
Geliyorum da, geliyorum da.
Şunun arkasında.
Marked a location.
Abi bu, bu adamın mı canı çok azdı?
Vallahi az kardeş.
Lan beni kaldır beni beni.
Abi birini tuttum, kimi tuttuğumu bilmiyorum ki.
Beni tuttum beni. Beni tuttum.
Loot'a bakma Cemo abi ben bakayım.
<laughs> Tamam abi. Ben kor kollarım. Umutcan geliyor ama o.
Şuna bak da abi.
Gelmiyorum abi, gelmiyor.
Bu
Umutcan gelmez ya.
bu adam
Peki on bir ile sekiz toplayınca ne yapar? on sekiz.
on bir ile sekizi mi?
Bir yanına bir katarsan
on dokuz.
Yanına diyor ama.
Sağdan ateş var.
Sağda.
Marked an
Bot
Şey şey bot evi, bot
open door.
evi, bot evi, bot evi.
evi.
Bot evi, bot evi.
M iki yüz kırk dokuz mu sıkıyorum birader? Gördüm. Evin köşesinde.
Araba var.
Düşman görüldü.
Arabanın orayı bas.
Devam et.
Lan bassana.
Abi <laughs> basıyorum şimdi, aşağı düşersem daha çok sıkıntı olacak.
Sağdan da al, sağdan da al. Adamlar orada. Bak bir tane baygın var önümüzde. Ez bunu ez.
Ben benim öldürdüğüm adama bakarım. Çekil.
Tamam, ben de benim öldürdüğüme gidiyorum.
Hadi gidelim Cemal abi.
Senin abini.
<laughs> Tamam şurada da adam var. Dur dur. Abi yakına drop attı.
Aynen.
Abi gel sana üç x'i verim gel.
Dürbün varsa alırım.
altı aldım adamdan gel.
dört var.
Burada
Üç mü veriyorsun bana kara takmam?
Hayır gel altıyı verim dedim.
Ver.
Al.
üç veriyor, <laughs> altıyı veriyor diyor. Ya Rabbim.
Al, al altıyı al da üçü ver.
Tamam siktir git kullan kullan. Yok yok. Yok kullan.
Hadi gidelim hadi.
Zaten bir bok yemeyecek hiç sıkıntı yok. Ölünce alırım.
Şu arkadaki arabanın lastiği var mı?
Var.
Onun benzini yok.
dört atarım isteyene.
var bende benzin, gel bir tane basarım.
İsteyen dört atarım.
Şunda beş elli altı var.
Ya haydi haydi ya. Drop düşüyor.
dört dört isteyen var mı dört?
Ver.
Hadi diyoruz ya.
Ya kim arabaya binerken bir şey attı yere?
Ben atmadım.
Cemo.
Bak abim atmış. Cemo diye konuşuyor.
Drop
Drop nerede abi?
iki yüz kırk. A- ayıp sana be abi.
Devam et, devam et, devam et.
Ayıp sana Gökhan abi.
Devam et Furkan, devam et.
Ben sürmüyorum abi. Bir de devam et diyor. Sollu sollu.
Abi iki yüz kırk diyorsun, o tarafa doğru gidiyorum işte.
Marked a location.
Taraftan git ya, yoldan git ya. Şurada.
Marked a location.
Bunun sol tarafında.
Maşallah çok yakın ya.
Bayağı var ya. Oraya benzin yeter mi?
Ya sür, sür, sür. A V M sekiz X almanın vakti geldi ya. Drop'a Umutcan sen bas diyeceğim. Ondan sonra bizi orada basıp öldüreyim.
Oranın dolu olma ihtimali var ha.
Dolu değil, dolu değil. Nasıl sen?
Isıntı var. Evet sen bak ondan sonra bakalım abi biz de.
Peki bakayım.
Drop yerin altında.
Bak abi bekliyorum.
Ha şimdi geldi.
Oğlum bu ne ya? M doksan şafma.
Şurada araba var. Benzin yoksa buna geçecek.
Düşman görüldü.
Bakın drop'a.
Ben arabaya doğru koşuyorum.
Bu M G ne ya bu?
Bilmiyorum ki abi valla.
Şey gibi talamalı ya. O M, M küsülatlı bir şey vardı ya. Ağır silahlı. Onun gibi herhalde. Ama daha hızlı ateş ediyor.
Neyse. İnşallah deneme vaktimiz o. dokuz yüz doksan altı yüz altmış ne lan? Aynı anda altı yüz altmış tane mermi mi sıkıyor acaba?
Hadi abi.
Benim yine. Benimki koşmuyor.
Şu tarafa git.
Marked a location. Watch out!
Aynen böyle git bakayım nereye atacak. Atmadı daha.
Yavaşla yavaşla daha atma.
Atmadı daha.
Saya kasıyorum ha. Şuradaki araba var mıydı biz geçtiğimizde?
Düşman görüldü.
Bu yön, bu yönde devam et.
O ev dolu ya büyük.
Marked a location.
O ev dolu.
Hangi ev?
Bura dolu aynen.
Marked a location.
Bu araba yoktu
Bura
Oraya gidelim.
diye biliyorum ben.
bura bura dolu. O araba tamam kapı önünde. Bir, bir dakika birini gördüm sanki onun evin önündeki çalının orada.
Tepeye çıkayım mı?
Evet hangarda hangarda.
Tepeye çıkayım mı?
Abi boşlukta hangar yolunda koşuyor. Hangar yolunda koşuyor.
Düşman görüldü.
Abi abi dur. Bir tane daha var ha.
Abi önümüzde. Ağaçta, ağacın orada. Yedi bir tane. Şu arkada birini gördüm.
Yakın var.
Görüldü.
Oy oy.
Arkada birini gördüm.
Umutcan ne oluyor lan?
Abi. Kar doksan sekiz de zoomsuz vurdum. Elime kar doksan sekiz aldıydım adama vurmaya.
Drop nerede drop?
Ben kardeş tamam da neyse tamam bir şey demeyeceğim. <laughs> Şimdi kötü espriden Ramazan abi kriz geçirebilir.
Söyle.
Çocuğun canı sıkılır abi ya.
Söyle söyle.
Kuyruğuna basılmış kedi gibi niye uy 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 yapıyorsun kardeşim?
Abi canıma bak.
Yok mu kitin senin?
Ben gidiyorum.
Basıyorum basıyorum. Ben almadın.
Bu silah değişik sıkıyor ya.
Aferin diyorum aferin.
Ne oldu abi?
Bilmediğin silahı kullan.
Güzel ama abi yani kötü değil. Güzel.
Bırak.
Abi bu drop'u suya attı herhalde ha.
yetmiş beş mermisi var.
Uzatılmış şarjörü yok mu? Bence daha fazladır o.
Yok bu hiçbir eklenti almıyor. Eklenti yok. D P gibi aynı.
E, üç kişi kaldı. Adam alamadık daha nasıl.
Furkan kaç kill var?
Stabil, ben kimseyi alamadım. üç var bende.
Umut?
dört.
Oha.
Bende de dört var. Ramazan abi?
Üç var bende.
Abi oraya atmış drop'u. iki yüz doksan beşe.
Anla.
Düşman görüldü.
Benzin var mı benzin?
Yok.
Yok abi.
Ama sol tarafta bir buggy gibi bir şey vardı. Eğer ekip arkadaşlarımızı satacaksak Ramazan abi <laughs> bence satmak için tam zaman.
Kasıyor.
Asıyor.
Aslında var. Araba sesi aldım sanki ama.
Sol, şurada biri mi yatıyor? Solda.
Düşman görüldü.
Abi burada biri yatıyor diye gördüm ama. Abi yatıyor bak.
Yatıyor yatıyor yatıyor.
Burada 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 burada.
Burada dolu, burada dolu.
Duvar dibi. Üçü de burada. Gel lan sana Carlos'tan sekiz vuracağım. Carlos'tan sekiz vuracaktım adama.
Vallahi üçü yatıyor, üçü burada deyince ben bu bir kişi burada deyince ikisi orada sandım kardeşim.